Berlin Brandenburg Türkiye Toplumu 2000 ve 2007 yılları arasında 8'i Türk 10 kişiyi öldüren terör örgütü NSU ile ilgili siyasilerin yeterince açıklama yapmamaları ve konuyla ilgili aydınlatma çalışmalarının eksik kaldığı konusunda tepki gösterdi. Almanya'da 10 kişiyi öldüren, en az 2 bombalı saldırı düzenleyen ve 15 banka soygunu gerçekleştiren NSU terör örgütü üyelerinin varlığı ve cinayetlerdeki rolü 4 Kasım 2011 tarihinde bir tesadüf sonucu ortaya çıkmıştı. Neonazi terör örgütünün uzun yıllar boyunca Alman güvenlik birimlerince tespit edilememiş olması, NSU üyelerinin geçmişte bazı istihbarat muhbirleriyle ilişki kurduklarının ortaya çıkması Almanya'da büyük tartışmalara yol açmıştı. NSU terör örgütünü ve karanlık bağlantılarını aydınlatmak için Federal Meclis'te ve birçok eyalet meclisinde araştırma komisyonları kurulmuş, ancak var olan kuşkular burada yapılan araştırmalarla giderilememişti. Berlin Brandenburg Türkiye Toplumu NSU ile ilgili yaptığı açıklamada politikacıların tam bir açıklama için iradeleri ve cesaretleri yok diyerek tepki gösterdi.